Sevgili Erbaa Radyo Televizyonu izleyicileri, bugün güzel şeyler oluyor dedi. Beyhan abla bizi davet etti. Ee, bizler de e, Beyhan ablanın e, bugün vesile olduğu bir olayı sizlere ekranlara taşıdık sevgili izleyiciler. Meydandüzü'ndeyiz ve Meydandüzü'nde bir ev yapıldı. Bir güzel yuva yapıldı ve bu yuva ile ilgili şimdi bilgileri, yuvanın yapış ve yapılma aşamasını Sayın Beyhan abladan dinleyeceğiz. Evet, hayır ve güzel şeylere imza atıyorsunuz ee, Serendipçi olarak sevgili Beyhan abla.
Evet, teşekkür ederim.
Bize bugünkü günün önemini teşkil eden evin olayını anlatır mısınız?
Ee, bu evle alakalı bize e, birkaç kişi tarafından evin durumuyla alakalı bilgiler geldi. Akabinde biz de görme gereksinimi duyduk. Geldik, gördük. Siz de biraz önce gördünüz. Gerçekten çok zor şartlarda yaşıyorlardı. Ev göçük haldeydi. Ee, sonra yönetimle beraber toplandık. Dedik yapabilir miyiz? Çok büyük bir e, risk dedik. Olur mu olmaz mı dedim. Ee, biz kendimize güveneceğiz. Erbaalı'ya güveneceğiz. Ee, biz dirayetli olacağız ki inanıyorum Erbaalı bize yardım edecek dedim. Ki gerçekten de öyle oldu. Ee, bize yardımlarını, hayırlarını esirgemeyen herkesten Allah razı olsun. İlk e, programda da söylemiştim. Onu tekrarlamak istiyorum. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Biz sadece aracıyız. Ee, biz bize ulaştırılan yardımların doğru noktalara gitmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ee, ki bugün çok doğru bir şey oldu. Çok güzel bir şey oldu. Ailenin o mutluluğu e, her şeye değerdi. O çocukların mutlulukları hayattaki en güzel şey bence. Bugün hepimiz çok duygulandık. Ben Erbaalılara teşekkür ediyorum. Bu şehrin insanı gerçekten çok güzel. Bizim üstümüze düşen bir şey var mı diyen o güzel insanların hepsine buradan teşekkür ediyorum. Ee, yardım eden herkesten Allah razı olsun. Aracılığınızı e, emin olun e, layıkıyla yerine getirdiğimize inanıyorum. Ki biraz önce e, eski evi gördük. Şimdi birazdan yeni evimizi de göreceğiz inşallah. E, sağlıklı otursunlar inşallah. Erbaa'nın başarısıydı, bizim değil.
Peki tekrar ekranlardan e, Beyhan Hanım, e, size nasıl ulaşabilirler? Yardımlara da ne şekilde insanlar e, fayda sağlayabilirler? Onu da kısaca ekranlarımızdan biz izleyenlere iletirseniz.
Hay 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 hay. E, birebir bize e, geliniyor, e, şahsımıza geliniyor. Banka hesap numaralarımız var. Banka hesap numaralarından e, sağ olsunlar bize yardımlarını düzenli yapıyorlar. E, bu sadece ev odaklı değil. Biz derneği kuralı on üç ay oldu. Yaklaşık bir trilyona yakın bir e, E, yardımda bulunduk bu evle dahil olmak üzere. E, güzel şeyler oluyor ki daha da güzel şeyler olacak. Bu da Erbaa'nın güzelliği. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu şehrin insanı gerçekten çok güzel. E, Rabbimin de yardımıyla bazen umudumuzu yitirdik. E, bazen acaba vaz mı geçsek dedik. E, sonrasında bir baktım çocuğun birisi e, kumbarasını boşaltmış. Pazar poşetinin içerisine bağlamış, içerisine not yazmış getirdi. O çocuktaki umut bize e, sıçradı. E, dedik vazgeçmek yok. Girdik bu işe. E, Allah razı olsun herkesten. E, katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun. Bize e, derneğimize gelebilirler. Derneğimiz bizim iş yerimiz e, Buket Çiçekçilik. Keza onun dışında banka hesap numaralarımız var. Ha, bize şöyle de olabilir. E, telefon edip işte ben odun kömür göndereceğim, bize bir adres verebilir misiniz derseniz şayet e, bunları da sağlıyoruz. E, tabii bizlerden birisinin eşlik etmesi e, zorunlu. Bu yönetimimizin almış olduğu bir karar. E, ben buradan özellikle e, yönetimdeki bütün arkadaşlarıma da e, şahsım nazarında e, teşekkür etmek istiyorum. Yönetimde olmayıp ama fahri üyemiz olan güzel insanlar, mesleğinden ötürü katılamayan o güzel insanlara da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler oldu Barış ki olacağına da inanıyorum. Daha da olacak. Ben buna çok inanıyorum.
Peki o zaman biz de buradan inşallah herkese güzel şeyler, iyi şeyler yapmak nasip eder Allah diyorum.
Amin.
Oldu. Kendinize iyi bakın o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ